Merhaba sevgili seyircilerimiz, Tarihin Sesi diyoruz yine bugün Tuzla TV'deyiz. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Ve bugün karantina ile ilgili konuşacağız Tarihin Sesi'nde. Her zaman olduğu gibi Sayın Nursen Temizel yine bizlerle, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz. Ah ne güzel.
İyiyiz, siz de çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet, bugün karantinayı konuşacağız. Stüdyomuza başlatmıştık konuşmalarımızı diğer bölümde de.
Evet.
Neler anlatacağız? Nereden başlayalım? Buradan başlayalım mı?
Evet.
Ne dersiniz?
Şimdi isterseniz neden karantinalar olmuş?
Evet, neden karantina olmuş?
Şimdi
Biraz kısaca anlatmıştık aslında o bölümde ama biraz detaylı anlatı.
evet, gene giriş yapalım orada yerindeyken giriş yapalım.
Aynen.
Şimdi 1800'lü yıllarda Avrupa'da limanlarda bir salgın hastalıkları oluyor. Bütün Avrupa'daki limanlarda. Bunu da bizim devletimiz duyunca diyor ki biz de limanlarımızı kontrol altına alalım diyor.
Kolera.
Kolera, sıtma, her türlü hastalıklar var. Dolayısıyla da 1892 yılında Abdülhamit burayı açıyor.
Hı hı.
Çatalca, Urla, Tuzla. 3.
Üç yerde.
Bazı yerlerde var, hepsi yok olmuş.
Hı hı.
Şu anda Türkiye'de sadece burası ayakta.
Diğer yerler kapalı.
İzlenen yerler. Diğerleri bitmiş. Urla kapalı.
Hı hı.
Ama işte yine şunu söyleyeyim buradan. Bir mübadil kızı olarak büyük mücadele vererek burasını kazandık. Onu söylemiş olayım böyle.
Hı.
Mübadiller gemilerle geliyor karşıda, biliyorsun burası karantina. Zaten tahaffuzhaneler, karantinalar limanlarda yapılıyor. Çünkü gemiler yolcusunu getiriyor hastalıklı bulaşmasın diye.
Hı hı.
Yolcular burada sterilize olurken onlar gemilerde orada sterilize oluyor denizde. Geliyor yolcusunu bırakıyor. Bizim mübadiller de 1923 yılında Selanik'ten işte diğer bölgelerden gelenler gemilerle buraya geliyorlar. Karantina önüne. Gemi demirliyor, filikalarla karantinaya geliyorlar. Geldiklerinde onları Hilal-i Ahmer Cemiyeti karşılıyor. Hilal-i Ahmer bugünkü Kızılay'ın o günkü ismi.
Diğer adı.
Evet.
Hı hı.
Hem gemilerde Hilal-i Ahmer'in görevlileri var, sağlıkçıları, hem de karantinada karşılıyorlar onları. Gelenler bir sağlık kontrolünden geçiyorlar. Hasta olanlar derhal revire alınıyor. Hasta olmayanlar hemen buraya geliyor. Buradan bu kapıdan giriyorlar. Şuradan bu sıcak sular var burada. Buradan banyolarını yapıyorlar. Aslında burada bir döner kapı varmış. Hani o döner kapıya çamaşırlarını bırakıp işte o döner kapıdan kadınlar bir taraftan, erkekler bir taraftan giriyormuş.
O şekilde.
O yok olmuşlar şimdi. Şu gördüğünüz makinalara buhar basınçlı makine, buhar basıncı var bunlarda.
Hı hı.
Çünkü hepsi hastalıklı kıyafetler. Önce buhar makinalarına giriyor çamaşırlar. Sonra kendileri buradan bırakıyorlar çamaşırlarını buhar makinalarını. Şu gördüğümüz kabin var işte. Oraya geçiyorlar.
Kıyafetleri bırakıp kişiler oraya geçiyor.
Kıyafetler buhar makinalarında zaten steril buharın baskısıyla dezenfekte oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlara etüv makinesi diyor. Etüv diyorlar bunlara.
Hı.
Hatta bizimkiler ütüden geçtik derlerdi. <laughs> Biz ütüden geçtik. Çünkü burada çok özel anıları olmuş onların. Kolay bir şey değil. 1500 kişi iniyor gemiden.
Hı hı.
Buraya geliyor 1500 kişi. Düşünün buradaki izdihamı siz. Yani o insanların bir duş alırken ki ruh halini düşünmek lazım.
Baktığınızda mekan zaten çok geniş bir alan değil.
Kesinlikle tabii. Evet.
1500 kişiyi buraya sığdırmak, hepsini dezenfekte etmek, kıyafetleri Evet.
Tabii burayı tabii bölüm bölüm alıyorlardır ama hani 50 kişi bile olsa bir sıkıntı tabii ki.
Olsa da yine de tabii ki.
Burada banyolarını yaptıktan sonra o çamaşırlarını bırakıp şurada bir ilaçlama yeri var, vagon var. Şimdi oraya geçersek orası da çok böyle üzücü bir şey aslında.
Hı hı.
Orayı bence onların hafızalarında yer eden önemli bir yeri de şimdi görelim isterseniz.
O zaman oraya geçelim.
Yürüyelim. Tamam, yürüyelim.
Evet Nursen Hanım, kabine doğru ilerliyoruz ama burada da bir gemimiz var.
Evet.
Bu gemide de yine mübadele için
Evet. Evet, bu gemide aslında mübadelede mübadeleleri taşımış, getirmiş.
taşımış.
Evet, ailemi getiren gemi. Ümit gemisi. Bu Tuzla'da Kavalaları getiren gemi. Bu da 1918'de karantinaya Lenin'den kaçan Rusları getiren tekne.
Evet Nursen Hanım, kabin burası.
Evet.
Burada kabinde insanlar kıyafetlerini bıraktıktan sonra burada dezenfekte, steril oluyorlar.
Şimdi evet, şimdi buradan geliyor. Evet, öyle makinalara çamaşırlarını bırakıyorlar, geliyorlar, buraya giriyorlar. Girdikleri yer çıplak girdiklerini söyledi. Buraya giren amcamızdan konuşuyorum.
Hı hı.
Lütfü amcamız bize anlattı. Buraya gir, bu vagon sürekli birkaç kere gidip geliyor. Her gidişinde şu yukarıdaki pompalarla ilaç basıyorlar üzerlerine. Makine gidiyor, geliyor, basıyorlar. Her 10 saniyede bir makine ilaç basıyor buradan. Çok enteresan. Yani buraları aslında çok acılı, acılı.
Yani çok acılı değil mi gerçekten?
Evet.
İnsanların üzerine ilaç basmak, hani nasıl dezenfekte etmek için
Çok acılı, çok. Çok, evet, kesinlikle. İşte yani çok salgın, o salgınları bu şekilde yapmaya çalışmışlar.
yok etmeye çalışıyorlar.
Sonra çamaşırları oradan çıktıktan sonra çamaşırları şurada kuruyor.
Evet.
İçeride makineler var, çamaşırlar yıkanıyor, burada sterilize oluyor, yıkanıyor. Burada da kurutuluyor.
Hı hı.
Oradan çıkan, buradan çamaşırını giyiyor. Diyor ya dolap var dedim ya oradan.
Evet.
Sonra oradan giriyor, bu dolaptan da çamaşırını giyerek çıkıyor.
Giyerek çıkıyor.
Ama buraya giren en az 10 kişi giriyor kabine. Yani 10 kişi giriyorsunuz oraya.
Acaba ne kadar süre kalıyorlar o ilaçların altında ve 10 kişi 10 kişi.
Çok enteresan değil mi? Evet. İşte ben orasını zaten hiç anlamış değilim. Yani çok da beni rahatsız ediyor onu konuşurken. Kimse anlatmaz orasını. Ama onu bir anlatırken bile ben rahatsız oluyorum. Ama bunlar yaşanmış. Kolera hastalığı var. Çünkü geliyor insanlar buraya, karantinaya.
Evet.
Şimdi gemilerden indikleri zaman burada da şeyler var, barakalar var, sağlıkçılar var.
Hı hı.
Kimisi inemiyor gemiden, ölüyor zaten. Filikalara binecek gibi halleri yok. Karantinaya gelemeyecek kadar halleri yok. Çünkü bir aylarca Selanik yollarında gemide üst üste geliyorlar.
Seyahat etmişler. Hı hı.
Ya hepsi hastalıklı aslında. Hasta olanlar 14 gün yatıyor burada. 14 gün, 15 gün sağlık iyileşene kadar yatıyor. İyi olanlar da Tuzla'ya gelenlerse işte burada kalıyor.
Hı hı.
Fakat gemi de karşı tarafta sterilize oluyor. Binen, banyosunu yapan, ilaçlanan gemiye biniyor tekrar. Onlar başka yere iskan ediliyorlar. Mesela Tekirdağ'a gelenler de buraya uğruyor.
Ha, burası merkez oluyor.
Tabii burası merkez. Tabii kesinlikle merkez.
Hı hı. Hı hı.
İlaçlandıktan sonra gemiler, buradan da sağlıklı olanlar gemiye biniyorlar. İskan edildikleri neresiyse oraya gidiyorlar, yerleşiyorlar.
Oraya gidiyorlar, yerleşiyor.
Ama bizim ailelerimiz Tuzla'ya yerleşmiş. İşte dedim ya, indikleri zaman burada aç susuz inmişler.
Evet.
Mor mor, siyah siyah bir şeyler görmüşler.
Anlatmıştınız. Evet.
Erikleri erik zannetmişler, zeytinleri. Yani burada da birçok ailenin Tuzla'da bebekleri ölmüş. Zeytinlik vardı burada ileride. O zeytinlerin altına gömmüşler mesela geldiklerinde. Aslında insanlar çok özel, çok kötü şeyler yaşamış.
Çok dramatik, çok dramatik hikayeler gerçekten.
Burası da mübadillerin hafızalarında derin izler bırakan çok önemli bir yer. Burayı Tuzla'ya kazandırdığımız için, Türkiye'ye kazandırdığımız için çok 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 mutlu olduğumu söylüyorum. Onlar orada huzur içinde uyusunlar. Ben onların hatıralarını yaşatmaya devam edeceğim.
Yine her bölümde olduğu gibi sevgili seyircilerimiz gözleri dolarak anlatıyor. Sizler de mutlaka oradan izliyorsunuz. O anı tekrar yaşıyor Nursen Hanım.
Evet, yaşıyorum.
Ve gerçekten hepsi nur içinde yatsın, gidenler sağlıklı yaşasın, kalanlar diyelim.
Doğru. Amin, amin, tabii.
Sevgili seyircilerimiz, Nursen Temizel'in anlatacağı daha çok şey var Tuzla adına. O yüzden sizler de bizlerden ayrılmayın lütfen. Her bölüm birbirinden ilginç devam ediyor. YouTube kanalımızı da takip etmeyi unutmayın diyoruz. Tarihin Sesi'nin bugünlük sonuna geldik. Hoşça kalın.